Birinci Giriş Yapma. Nusuk platformuna e-posta adresinizi ve şifrenizi girerek giriş yapınız. İkinci Doğrulama Kodu Girme. E-posta adresinize gelen doğrulama kodunu, OTP, girerek giriş işlemini tamamlayınız. Üçüncü Umreci Listesine Girme. Giriş yaptıktan sonra Groups Management, Grup Yönetimi sekmesine tıklayın ve Mutamer List, Umreci Listesi seçeneğini seçiniz. Dördüncü Yeni Umreci Ekleme. Add New Mutamer, Yeni Umreci Ekle butonuna tıklayarak yeni umreci kaydını başlatınız. 5. Pasaport Görselini Yükleme. Pasaportunuzu yüksek çözünürlükte ve net bir şekilde fotoğraflayınız. Ardından Choose File, Dosya Seç butonuna tıklayarak pasaport görselini yükleyiniz. 6. Pasaport Bilgilerini Kontrol Etme. Passport Scan, Pasaport Tarama ekranı açılacaktır. Burada pasaport bilgilerinizin doğruluğunu kontrol ettikten sonra Proceed, Devam Et butonuna tıklayınız. 7. Pasaport Bilgilerini Doldurma. Pasaportun veriliş tarihi, verildiği şehir ve pasaport türünü giriniz. Ardından Next, İleri butonuna tıklayınız. 8. Kişisel Bilgileri Girme. Adınızı ve soyadınızı Arapça olarak yazınız. Meslek, doğum tarihi, doğum yeri ve medeni hal bilgilerinizi giriniz. 9. İletişim bilgileri ve pasaport yükleme tekrar. Pasaport görselini bir kez daha yükleyiniz. Kişisel e-posta adresinizi ve telefon numaranızı girip Next, İleri butonuna tıklayınız. 10. Ekstra adımı geçiniz. Açılan ekranda herhangi bir işlem yapmadan Next, İleri butonuna tıklayınız. 11. Bilgileri son kez kontrol etme. Girdiğiniz tüm bilgileri dikkatlice kontrol ediniz. Hatalı bilgi girişi yapmamaya özen gösteriniz. Ardından Next, İleri butonuna tıklayınız.
Açılan ekranda Go to Mutamer List, Umreci listesine git butonuna tıklayınız. 12. Yeni grup oluşturma. Groups Management, Grup Yönetimi sekmesine giriniz ve Groups List, Grup Listesi seçeneğini seçiniz. Create New Group, Yeni grup oluştur butonuna tıklayarak grup adını yazınız. Consulate, konsolosluk kısmından İstanbul seçeneğini işaretleyip Next, ileri butonuna basınız. 13. Pasaportları gruba ekleme. Daha önce yüklediğiniz pasaportları seçip Add, ekle butonuna tıklayınız. Ardından tüm pasaportları işaretleyip Next, ileri butonuna basınız.